Merhabalar. Bugün birlikte Stoacı felsefenin derinliklerine dalıp hayatınızı değiştirebilecek pratik bir süper gücü keşfedeceğiz. Şimdi bu vaat kulağa çok büyük geliyor, değil mi? Bir zihinsel simyacı olmak. Yani başınıza gelen her şeyi, evet evet her şeyi lehinize çevirebilme yeteneği. Gelin bakalım bu nasıl mümkün oluyor? Her şeyden önce hepimizi farkında olmadan etkileyen bir yanılsamayı anlamamız lazım. Buna hadi biz sihirli gözlükler diyelim. Çünkü aslında hepimiz dünyaya böyle bir gözlükle bakıyoruz. Şöyle bir düşünelim. Masanın üzerinde duran bir bardak su. Sadece bir bardak su. Kendi başına ne iyi ne de kötü. Hiçbir anlamı yok. Sadece var. Değil mi? İşte sihir tam da burada başlıyor. Bakın, aynı bardak su. Eğer deli gibi susamışsak bizim için bir nimet, bir hazine gibi. Ama aynı bardak tam da önemli bir belgenin üzerine dökülüverse o an bir felakete dönüşüyor. Peki değişen ne? Bardak mı? Hayır. Değişen tek şey bizim o anki bakış açımız. Yani o taktığımız sihirli gözlükler. İşte olayın kilit noktası bu. Bardak. Bardak hiç değişmedi. Dışarıdaki olay, yani bardağın varlığı, tamamen nötr kaldı. Ama bizim içimizde kopan fırtına ya da hissettiğimiz o huzur tamamen bizim ona yüklediğimiz yargıya bağlıydı. Bu benzetme gerçekten çok güçlü, değil mi? Hayat aslında sessiz bir sinema filmi gibi. Olaylar perdede akıp gidiyor ama o filme neşeli mi yoksa gerilim dolu bir müzik mi ekleyeceğimize biz karar veriyoruz. Filmi drama yoksa komedi mi yapacağımız tamamen bizim elimizde. Peki bu güzel metaforu alıp nasıl günlük hayatta kullanabileceğimiz pratik bir tekniğe dönüştürebiliriz? İşte şimdi tam da bunu yapacağız. Olayları onlara yapıştırdığımız yargılardan ayıracağız. Bu ayrım o kadar temel ki modern psikolojinin bile temel taşlarından biri aslında. Stoacıların o müthiş keşfi tam da buydu. Dış dünyadaki olaylar aslında tatsız, tuzsuz, renksizdir. Sadece birer veridirler. Ta ki biz onlara kendi yargılarımızla bir anlam, bir tat, bir renk katana kadar. Peki biz acıyı nasıl yaratıyoruz? Genellikle şöyle oluyor. Adım 1, olay. Yani çıplak gerçek. Motor çalışmıyor. Bu bir veri. Ama biz hemen ikinci adıma atlıyoruz. Yargı, yani zehir. Bu berbat bir şey, bütün günüm mahvoldu. İşte Stoacıların panzehiri tam da burada devreye giriyor. Bu zehri, yani yargıyı, o çıplak gerçekten ayırmak. Asıl güç bu ikisinin farklı şeyler olduğunu fark etmekte yatıyor. Peki tamam, teoride güzel ama gerçek hayatta bu nasıl işliyor? Gelin hepimizin yaşayabileceği birkaç somut örneğe bakalım.
Diyelim ki dans ederken bir hata yaptınız. Sıradan bir insan ne düşünür? Ah, herkes bana güldü, rezil oldum, bu bir felaket. Bakın yargı ne kadar ağır, rezillik. Peki bir stoacı dehası ne düşünür? Bir adım yanlış atıldı. Demek ki bu harekete biraz daha çalışmam lazım. Yargı ne? Sadece bir veri. Gelişim için bir sinyal. Sonuç ne oluyor peki? Duygusal zehri, yani o rezil oldum hissini ortadan kaldırdığınızda zihniniz anında çözüme odaklanıyor. Ve bir sonraki şarkıda çok daha iyi dans ediyorsunuz. Başka bir örnek. Yolda kaldınız. Motosiklet bozuldu. Sıradan bir insan ne der? Af, yine masraf çıktı, ne uğraştırıcı bir şey, bıktım artık. Yargı, talihsizlik, yük. Stoa dehası ise şöyle bakar. Mekanik bir parça arızalandı. Güzel. Bu, motorun bu parçasını daha iyi öğrenmek için bir fırsat. Bakın yargı anında fırsata dönüştü. Ve sonuç, o sinir bozucu, can sıkıcı bekleyiş bir anda keyifli ve hatta öğretici bir tamir projesine dönüşüyor. Bütün deneyim değişiyor. Son örneğimiz de çok tanıdık. Birisiyle buluşacaksınız ve o kişi geç kaldı. Sıradan tepki nedir? Bana hiç değer vermiyor. Bu düpedüz saygısızlık. Yargı, kurban psikolojisi, kişisel saldırı. Peki stoacı yaklaşım? Buluşma planlanan saatte olmadı, harika. Kitabımı okumak ya da sadece etrafı seyretmek için fazladan 15 dakikam oldu. Yargı ne? Bonus zaman. Sonuç ortada. Öfkeyle, sinirle beklemek yerine kendinize ayırdığınız kaliteli bir zaman kazanmış oldunuz. Bakın olay tamamen aynı ama yaşanan duygu siyahla beyaz kadar farklı. Peki, en kritik soru şu. Bunu bir felsefe olarak bilmek güzel ama bunu nasıl bir refleks haline getirebiliriz? Nasıl otomatik bir tepkiye dönüştürebiliriz? İşte size ilk ve en önemli adım. Bir dahaki sefere canınızı sıkan bir olay olduğunda, daha otomatik tepkiniz devreye girmeden önce zihninizde kocaman bir dur deyin. Sadece bu. Olayla tepkiniz arasına bir saniyelik bir boşluk koyun. İşte o bir saniyelik duraklamada yapacağınız şey şu. Olayı anlatan cümlenizdeki bütün o duygusal sıfatları makasla keser gibi atın. Kötü, berbat, haksızlık, korkunç, bunların hepsini cümleden çıkarın. Normalde ne deriz? Cüzdanımı kaybettim ve bu çok kötü bir şey. Bakın olay ve yargı yine yapışık. Şimdi o dur komutunu verdik ve sıfatı attık. Cüzdanımı kaybettim ve bu çok kötü. Cümle neye dönüştü? Cüzdanım yanımda değil. Gördünüz mü? Kocaman bir felaket bir anda çözümlenmesi gereken basit, net bir probleme dönüştü. Ve bütün o panik enerjisi bir anda çözüm enerjisine dönüştü. Unutmayın, olayların sizin için ne anlama geldiğinin tek ama tek yargıcı sizsiniz. Bu gücü kimseye vermeyin. Kontrolü yeniden elinize alın. İç dünyanızın nihai otoritesi siz olun.
İşte size bu aracın anahtarını verdik. Şimdi sıra sizde. Zihninizdeki o sihirli gözlüğü bugün ilk olarak nerede ve hangi olay için kullanacaksınız? Bir düşünün. Unutmayın, bu süper güç artık sizin elinizde.